Hepinize selam arkadaşlar. Bugün dünyanın en sinir bozucu, bozucu oyununun ikincisini çekiyoruz. Yanımda arkadaşım var.
Yani bin bin. Oynadı arkadaşlar şu an.
Kamera kamera yok, kamera yok.
Kamera yok ya. Niye yok ama?
Daha YouTube'da yeniyiz. Bir abone iki like'ımız var.
Ha. Ha.
Görüyor musun lan tuzakları?
Ama arkadaşlar Enes Batur'u geçeceğiz.
Evet, Enes Batur.
Batur'u geçeceğiz. Ne Enes Batur on üç milyon? Bize yirmi milyon olacağız arkadaşlar.
Oğlum bizim Enes Batur'dan bir abone farkımız var ha.
Adam olun abla.
Şaka şaka arkadaşlar.
Şaka arkadaşlar, on iki mi? Daha on üç milyon var.
Dalga geçme lan adamla. Sen öldürür ha.
Arkadaşlar kusura bakmayın size dalga geçtiğim için.
Sizde değil, Enes Batur'la dalga geçtin.
Yani Enes
Enes Batur özür dilerim bu mal böyle yaptığı için.
Enes Batur özür dilerim Enes abi.
Enes abi.
Enes abi.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar telif yedik arkadaşlar sizin.
Telif. <laughs> Telif telif.
Telif yiyeceğiz arkadaşlar. Telif yani böyle bir şey yok arkadaşlar.
Hayır. Oh!
Herkesin annesi babası var arkadaşlar ama bizim de var.
Ama bizim de var.
Yani arkadaşlar. Arkadaşlar video izleyin.
Oh!
Bu, bu, bu kanala bir yüz abone yapalım arkadaşlar.
Yüz abone çok mantıklı, daha yeniyiz ama YouTube'da. Uy. Burayı da geç.
yüz abone yapın arkadaşlar. Bu abone bu videoya yüz bin ay yüz like gelsin.
yüz like mantıklı.
Sizin sizin like'larınızı bekliyoruz. Çekilişimize katılmak istiyorsanız
Ne çekilişi oğlum ya. Yalan mı söylüyor?
bir tane iPhone altı Plus çekilişi var.
Yalan.
Abone olup kanalımıza abone olup ve like atmayı bildirin.
Abone olup kanalımıza abone olup mantıklı.
Bir de kanalımıza abone olup. Evet arkadaşlar devam.
Devam edelim. Arkadaşlar arkadaşlar selam arkadaşlar.
Ne yapıyoruz?
Benim adım arkadaşlar arkadaşlar.
Evet.
Beklenmedik hareketler yapmam lazım. Selam, ben beklenmedik hareketler.
Abo. Demir abo. Uçu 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 uçu. Aha ne maşallah füze gibi geliyorlar bunlar.
Allah. O ne lan?
Arkadaşlar böyle de sinir bozucu işte.
Arkadaşlar.
Devam ettik arkadaşlar videoya.
Ben durdum. Evet. En baştan başladık.
Evet. Tüm emeğimiz boşa gitti.
Bir. Mantıklı.
Arkadaşlar bunlar tabii.
Dur dur dur.
Arkadaşlar.
Aynen.
Evet.
Arkadaşlar bizi duyuyor musunuz?
Duyuyor duyuyor.
Tamam
Ha?
Arkadaşlar.
arkadaşlar bu video iyi bir like gelsin. Sizden
Abi.
Like patlasın.
bekliyoruz. Like'lar patlasın böyle gümbür gümbür.
Allah. Ay.
Aa oğlum ona niye bak? Arkadaşlar bu bir video sizin için çok uzun olacak.
Allah. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bunun için yedi saatimizi harcadık. Buraya kadarını koyuyoruz.
<laughs> Çocuğun canlı dersi vardı arkadaşlar ya. Yani bir çocuğa bir like atalım, moralini bir alalım ya.
Oğlum iki tane iki tane dersimi kaçırdım biliyor musunuz arkadaşlar?
Şu, şu çocuğa abone olup bir moralini bozdu. Doğru düzgün yapalım arkadaşlar.
Sana like, sana para gelmez ama bize gelir.
Kalk.
Bir dakika.
Ya boş verin parayı, eğlence amaçlı yapıyoruz biz bu oyunu.
Arkadaşlar video oyundan çıktı. Yeniden başlıyoruz.
Selamun aleyküm TikTok.
Kamera olsaydı arkadaşlar Kağıtla size bir hareket yapacağım.
Çekmek
Göreceksiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir oyun taktiği koyayım. Ya bir tane pila dur bir.
Brawl Stars'ta Montaj Stars yazın benim arkadaşlar. Gerçi
Brawl bak arkadaşlar, Brawl Stars'a girin. Adım ne biliyor musunuz? Dur hemen bakalım, siz de görürsünüz adımı. Ama bu telefondan adıma bakın. Başka bir telefon bakalım.
yok arkadaşlar, ben ne var?
Aa dur, ne oldu? Bakmak güzellik. Arkadaşlar kanalımın adı, ay kanalımın diyorum. WhatsApp'taki adım. Ay WhatsApp diyorum ya. <laughs> Brawl Stars'taki adım.
Arkadaşlar çocuk şaşırdı bir anda.
Arkadaşlar ben Elif.
Arkadaşlar Brawl Stars'taki adım sıfır bir Demir Ali sıfır bir. Sadece D ile A büyük, hepsi birleşik. Bir tane büyücü var. Barley var ya, Barley. Büyücü Barley. O. Evet, oyunumuza devam edelim. Yorum yazmayı unutmayın. Bizim biz biz dört aboneyiz.
Aa,
Şaka, bir aboneyiz.
ama abi ben abi ben de bir milyon aboneyim arkadaşlar. Beni beni üç milyon yaparım arkadaşlar.
Yalanınız.
Enes Batur yazın abi.
Aa!
Enes Batur benim. Buradan
Bu Enes Batur'un kuzeni kuzeni.
buradan
Ge bu genç hani sesini değiştirdi.
yani buradan Ali Biçim'e selam söylüyorum.
Şaka şaka. Ya oğlum telif yedirteceğim bize ha. Abi çok özür dileriz ya.
Abi çok özür dileriz abi.
Ya Enes abi lütfen bizi mahkemeye vermeyin. Ananı.
Geçersin ha oradan.
Senin şu ağzına tüküreyim.
Arkadaşlar
Ya. Ha bir canım kalmış. Oynamıyorum ben.
arkadaşlar bu arkadaşlar Amazon o Amazon oyununda yükleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar kaç dakika olmuş? beş dakika.
Amazon oyununda Lazgili bulabilirsiniz arkadaşlar.
Ya sus, telif yedirttireceğim bize. Telif yedirttireceğim.
Benim adım da Mehmet Emir arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar bunun adı mal. Bu bak bu.
Arkadaşlar siz YouTube'a girin.
Yalan söylüyor, bunun kanalı yok.
Mustafa Yazışar'a gelin arkadaşlar. Bir tane çocuk var. Kameraman kankim Mehmet Emir diyor. O benim işte. Benim yüzümü görmek isteyen görebilir. Yoksa gelin buraya.
Arkadaşlar yalan söylüyor, hiç öyle bir şey yok.
Yoksa gelin buraya tek tek görüşelim aslan parçaları.
Ya hayır, sen mi yaptın böyle? Siyahla kırmızı en güzeli ama boş ver. Start ya da.
Ar
Arkadaşlar Among Us'u daha fazla istiyorsunuz. Kanalımıza abone. Şimdi bak Minecraft'takiler gibi diyeceğim. Dur şu gelsin.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Aa masum olduk. Dur öyle değil.
Unutmayın, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay. Video bitmiştir.
Bakın hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Benim arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yanımda Demir olduğu için arkadaşlar Among Us oynuyoruz. Bu videonun da var.
İsim niye ver? Aa, kanalımın ismi de var.
Ay, ay.
Arkadaşlar elli abonede yüzümü göstereceğim.
Biz de göstereceğiz. Kime kışkırtma istiyorsanız Elif'e yapacağız kışkırtmayı. Bağlayacağız oradan yakalana.
Ya adama niye söylüyorsun?
Kafasına yumurta tak diye yumurtaları tak diye kıracağız. Ama sizin haberlerinizi bekliyoruz. Among Us oyunumuza devam ediyoruz.
Bekle. E, bekle Eli sen burada dur bir gelmesin. Bir şey diyeceğim bunu arkadaşlara. Aileme. Arkadaşlar elli abonede buna kışkırtma çıkacağız. Hadi. Hadi. Yüzümü de göstereceğim. <laughs> Hiç gözükmedin oradan.
Ne oldu?
Birazcık görev yapalım.
Ne oldu arkadaşlar sizin adınızda?
Ya ben bu oyunu oynuyorum.
Evet.
Tam görevleri nereden yaptın?
Buradan U S'ye I C'ye basıyorum. Bak burada mesela böyle yapıyorsun. <gasps> Birisi şey yaptı.
Birisi birini öldürdü. Nerede lan diyor ki?
Green mi? Ben neyim? Ben white. Evet orange. Kendi bastı. Lan orange zaten ölmüş ki. Kime oy verelim?
Düşman.
Bende Red'e var, red.
Arkadaşlar yedi.
Red.
Bana vermeyin, bana vereni döverim. Aa, hepiniz. Ben değilim bak. Aynı diyor kahverengi. Bence yüzde yüz kahverengi. Ben değilim.
Telif edin abi.
Ya bak telif demek.
Arkadaşlar.
Ben de bilmiyorum ama bak telif kötü bir şey babuş.
Arkadaşlar tüm hepsinin ab abonelerini söyleyeceğim. Demir bize çok hainlik yaptı arkadaşlar. Bana kışkırtma yaptı benim.
Yalan değil.
Bizim
Arkadaşlar elli abonede bu mala kışkırtma yapacağız. Bana kışkırtma çekmedi inşallah kendisi.
mahallede Demir.
Arkadaşlar üç dakika sonra videoyu bitiriyorum. iki dakika da olabilir.
Hmm.
Oo, burada bir arıza var.
Burada değil, elektrikli abi olacak.
Bence siyah, black. Git lan. Korktum ben bu black'ten. Buraya saklanabilir miyim? Ha bak burada görev var herhalde. O değilmiş. Zıplama yok mu bu oyunda ya? Elleri olmayan uzaylılar. Basayım mı ha buraya? Güzel. Hadi gel gidelim. Arkadaşlar kanalımıza biri öldü. Yaladı mı lan?
Vallahi alamadım yeminle.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar.
Bekle bak.
Türkçe yaz ya.
Oğlum onlar Türk değil ki, Türk anlamıyor. Ben şu an bütün İngilizcemi buraya kullanıyorum.
Evet, black black. No black no. Beni niye öldürmedi?
Yes.
Sanki bella bella Allah billah billah.
Kos kos
Arkadaşlar biraz sessizlik oldu burada ama kusura bakmayın.
Arkadaşlar
İngiliz
yazdım bak.
Arkadaşlar şu an e, bir white var, white.
bize
Aa ben değilim. No no no. No. Ya ben değilim. Sizin şerefinize yapayım.
arkadaşlar bizi gördün mü? Oyunlar size.
Aa ben değilmişim. <laughs> Ha, hadi bakayım.
Bak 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 geliyor bak geliyor bak. Pusu kuracak abi sana.
Allah birisi şey bir şey. Kesin şey. Mer bu. Bu bu. Bu. Ben buna oy vermek istiyorum. Red değil. Pink.
Arkadaşlar görüyorsunuz bu oyun tehlikeli ya. Yani işte küfür eden birileri de vardır yani.
Arkadaşlar Granny.
Sen konuşma.
Sen de verim ha.
Arkadaşlar Granny.
Alma. Bu
Arkadaşlar videomuz bitmiştir.
görüşürüz.
Sizleri çok seviyorum.
Allah'ım arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda en güzel yorumuna verene Demir'e de kışkırtmamız hazırlanacak.
Kalp atıyorum. Ah çekersin. Arkadaşlar bay bay.
Bana bana çekmeyin ha.